Birader niye çekiyorsun ya? Alo.
Buyur dayı.
Abi dur abi, elini kolunu bir indir abi.
Karate Kid. Oh, oğlum vurma. <laughs> Böbreğimi aldı. Oğlum böbreğimi aldı.
Niye çekiyorsun ki?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sultan Ahmet Can. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın bir videoyla yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yanımda Ben Yaparım. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin. Servet Selçik. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bugünkü şakamız insanlara ünlüymüş gibi davranmak.
Sen zaten ünlüsün.
İnsanlara da ünlüymüş gibi davranacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini ve kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman sizleri de daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sabahtan beri seni uzaktan izliyorum da bak şu arkadaş senin videonu çekiyor ya.
Neden çekiyor?
Bilmiyorum ki abi.
Sebep?
Vallahi ben de bilmiyorum abi, seni çekiyor. Sabahtan beri ben uzaktan fark ettim, sana söyleyeyim dedim.
Yani niye çekiyor? Sebep ne?
Bilmiyorum, ona sor bence.
Sana soruyorum. Sana ben soruyorum.
Birader niye çekiyorsun ya?
Anne beni çekiyor.
Alo.
Alo.
Reis.
Buyur dayı.
Seni çekiyorlar ha.
Kim çekiyor ya beni?
Bak bak.
Ne alaka beni çekiyor bu?
Seni çekiyor.
Buyur dayı. Seni mi çekiyorlar, beni mi çekiyorlar anlamadım ki.
Seni çekiyorlar galiba. Gel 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 böyle gidelim. Boş ver boş ver. Bence. Vallahi seni çekiyor.
Niye çekiyorsun ki?
Tamam tamam.
Tamam sakin. Tamam tamam.
Tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Otursam.
Gel.
Oh. Ha? Niye seni çekiyor?
Abi niye çekiyor bu? Hayırdır a**ına koyayım ya? Ha?
Niye çekiyor seni ya?
Tövbe estağfirullah.
Abi dur abi, elini kolunu bir indir abi, sakin ol dur Dur abi.
Çekiyor ama seni bak. Sizi çekiyor ha. Sizi çekiyor. Sizi çekiyor.
Çeksin, problem değil.
Niye çekiyor sizi?
Problem değil.
Niye çekiyor ki?
Bilmiyorum, sokak fotoğrafçılığıdır.
Oha! Karate Kid?
Yok abi.
Değil misin?
Yok değil.
Abi ben olsun sandım da bak seni çekiyorlar.
Niye abi?
Bilmiyorum, Karate Kid sandılar galiba onlar da.
Abi ya ben kendim antrenman yapıyorum da pek çekilmeye hoşlanmıyorum ama.
Seni çekiyorlar ama.
Siz tanıyor musunuz abi?
Ben tanımıyorum ben.
Abi sen ünlü değil misin?
Ne ünlüsü ya? Bakayım mıyız kardeşim?
Sen ünlü değil mi? Kardeşim ünlü değil mi abi?
Aa Eminem.
Aynen Eminem.
Eminem.
Emine. Eminem, Eminem. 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 Abi bir şarkı söylesene ya, hayran mısın?
Bırak arkadaşım.
Abi rap söyler misin ya?
Dur abi ne oluyor? Niye çekiyorsun?
Oha, tanıdım seni. Kardeşim sen o değil misin?
Bu o mu?
Evet o.
Al al al.
Ben de çekeceğim, ben de.
Al. Sen o değil misin? Al al al.
Aha aha.
Al. Al.
Aa, oh.
Oha Berke gördün mü? Gördüm abi, gördüm. Kim bu? Oha.
Bu mu?
Oha sen.
Aa, ünlü mü?
Oha.
Ünlü.
Aynen oğlum. Kamera şakası falan mı bu?
Aa ben de çekeceğim. Reis. Reis. Bana da bak, bana da bak, buraya da bak.
Abi buraya da bakar mısın?
Oha. Ünlü değil mi? Ünlü bizi kandırıyor.
Yeter. Tamam hadi ver ver.
Yok yok sen.
Ne alaka yani ben Yo yo ver ver.
Sen ünlüsün.
Oğlum versene.
Neyi vereceğim ya?
Telefonu ver ya.
Yok yok.
Niye çekiyorsun ki?
Niye çekmiyorum, ünlüsün?
Abi çekmeseniz daha iyi olur.
Ben tanımıyorum, ben tanımıyorum.
Pardon kardeşim o mu?
Abi ben de Karate Kid sandım ama.
Ama sanki.
Bak o da herkesi.
Geçiyorsunuz?
Bilmiyorum, seni çekiyor. Kesin o değil mi?
Kafa bulmayın ya.
Yakından çekeyim de daha gerçekçi.
Abi çekmesen olur mu?
Ben de çekeceğim. Karate Kid.
Abi Abi antrenman yapıyorum kendim.
Karate Kid. Karate Kid.
Hoşlanmıyorum bak.
Karate Kid. Oh, oğlum vurma. <laughs> Böbreğimi aldı. Oğlum böbreğimi aldı.
Sen niye çekiyorsun ya?
Niye çekiyor?
Bilmiyorum. Önemli değil.
Justin Bieber.
Niye çekiyor lan?
Justin Bieber değil misin sen?
Oha Justin Bieber mı lan bu?
Justin Bieber.
Oha. Justin Bieber. Justin Bieber.
Justin.
Yani ben ya şöyle <laughs> söyleyeyim.
Justin. Justin. Justin Bieber mi o?
Abi. Foto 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 foto.
Oha Justin Bieber.
Sen sarıl, Justin Bieber.
Çek çek beni çek. Justin. Justin.
Şöyle yapabilir misiniz?
O ne?
What's you claiming on though? What's you claiming on?
Şöyle.
Nasıl kanka? Bu ne oluyor? Anlamı ne? Anlamı ne?
Siz yapın.
Yaptım.
Tamam.
Ne anlamı ne?
Ertuğrul neyse.
Ya siz kimsiniz ya?
Abi sen Eminem, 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 Eminem şarkı söyle. Abi o mikrofon olarak onu şarkı söyler misin abi ya?
Abi şu mikrofon hayran.
Ya kardeşim işiniz gücünüz yok mu?
Abi bir fotoğraf abi.
Abi.
Evet çekilelim.
Abi ben de istiyorum. Abi ben de istiyorum.
Çok ısrar ettiniz.
Abi. Abi sen Emine misin değil mi?
Hatice'yim ben.
Hatice mi?
Aç lan şunu.
Yo yo yo, şey yok yani.
Uzatmayın, gel buraya gel. Niye çekiyorsun beni?
Tamam söyle söyle.
Tamam kral, tamam. Tamam vallahi dur. Tamam.
Ne?
Dur tamam.
Tamam söyle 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 söyle.
Tamam. Tamam. Kanka tamam dur. Tamam dur. Kamera şakası yapıyoruz, dur. Dur.
Ya böyle şaka olmaz ya.
<laughs> Benim böbreğimi aldın lan. <laughs> Böbreğimi. Justin. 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 Justin bir öpücük atar mısın? Bir öpücük at. Justin bir öpücük at. Justin bir öpücük at buraya Justin. Justin bir öpücük. Oo. <laughs> Oo, fenomen.
Abi telefonu indir vallahi kırarım işte <laughs> telefonu. Hayırdır amına koyayım ya.
Fenomen değil misin sen?
Ne bak abi ya.
Gel gel kanka. Kanka gel gel. Gel gel. Gel gel kamera gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel Allah aşkına gel. Gel gel. Kamera şakası yapıyoruz aslında.
Abi dur abi dur. Yeni geldik Antalya'ya dur.
<laughs> Vallahi kusura bakma kardeşim.
Bize şaka maka yapmayın abi. Sıkıntı yok da abi.
Ya, yayınlayabilir miyiz? Bir sıkıntı var mı?
Yo abi sıkıntı yok, yayınlayabilirsin.
Yayınlayabiliriz değil mi? Sıkıntı yok.
Yayınla abi, sıkıntı yok.
Şöyle bir el sallayalım kanka. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Hakkını helal et ya.
Sağ ol.
Şuraya bir el sallayalım abi.
Ya ben de nereden çıktı bunlar diyorum ya.
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ ol. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımız da burada. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin.
Geliyorum anne. Geliyorum.
Hadi yemek var değil mi? Görüşürüz. <laughs>